Adım Selahattin Güvenç, 56 yaşındayım. Akdeniz Göçter Başkanıyım. Aslında anayasa benim için çok şey ifade ediyor. Benim temsil ettiğim zorunlu göç mağdurlar için de büyük bir şeyler ifade ediyor. Anayasa şimdiye kadar Türkiye'de yaşayan pek çok kimlikleri, pek çok kültürleri şimdiye kadar içinde barındırmadı. En büyük beklentimiz işte ötekileştirilen kesimlerin bu anayasa içerisinde kimlikleriyle, kültürleriyle güvence altına alınmış olması. Mağduriyetler yaşanmış bu göç sırasında. Biliyorsunuz milyonlarca Kürt 90'lı yıllarından göç etti. 3400 küsür yerleşim yeri boşaltıldı ve bütün kent varoşlarına yoksulluk ve yokluk içerisinde yaşıyorlar. Ve bütün bunların beklentisi yeni anayasanın içinde kendini bulmaktır. Bu beklentilerin büyük, büyük bölümü kimliklerin tanınması, kültürlerin tanınması ve bunları anayasal güvence altına alınmasıdır. En büyük beklentileri budur.